Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Düzce'de belediyecilik hizmetlerinde bir üst kalite seviyesine Düzce'yi çıkartmak için çalışıyoruz. Bunlardan birisi de bugün Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları Şirketi'nin almış olduğu kalite belgesidir. Arkadaşlarımız yaklaşık bir yıldır çalışıyorlar ve bugün ISO 9001 belgesini almaya hak kazandık. Bu belgeyi Sayın Genel Müdürümüz bize takdim edecek bugün. Bu vesileyle beraberiz. Düzce'de her alanda, belediyecilik hizmetlerin her alanında Düzce'yi bir üst kalite seviyesine çıkarmaya kararlıyız, azimliyiz. Bu çerçevede çalışıyoruz. Sokaklara döşediğimiz kaldırımlardan, granit taşlardan tutun, belediyemizdeki insan kaynakları bölümüne, yine belediyemizin beyaz masa faaliyetlerine kadar her alanda yaptığımız her işin daha iyisini yapmaya, daha güzel hizmetler sunmaya kararlıyız. Hepinize teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Bu belgenin Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları şirketimize, Düzce'mize hayırlı olmasını diliyoruz.